Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Speed Draw oynayacağız. Yani bugün birlikte resim çizeceğiz bildiğiniz. Ve direkt videoya girer girmez yapmazsın abi, ciddi mi ya? Her neyse arkadaşlar, şimdi buradaki amacımız resim çizmek. Yani amaç bu. Resim çizeceğiz. Ve şu an karşınızda sizinle konuşan bir ressam var. Kanıtlayayım mı? Bakın şimdi nasıl kanıtlayacağım. Bakın kanıtlayabilirim işte, gördünüz mü? Bakın mesela bunu ben çizdim arkadaşlar. Mesela bakın bunu da ben çizdim. Tada, nasıl? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın mesela bunu bile ben çizdim. Bakın şu, şu çok güzel. Ve bunu da ben çizdim. Yani bu biraz o kadar da güzel olmadı ama olsun. Bunu da ben çizdim arkadaşlar. Bu biraz fazla basit. Ve şunu da ben çizdim. Sonrası yok yani. Şimdi kanıtladıysam isterseniz videoya geçelim yani. Düzgün bir şekilde. Evet arkadaşlar, kanıtladıysam o zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar burada şimdilik bekleyeceğiz turun başlamasını. Ve şimdi benim ne kadar iyi bir ressam olduğumu göreceksiniz. Yani zaten az önce size kanıtladım. Burada futbol oynayabiliyorsunuz. Burada eşyalar falan alıyorsunuz. Orada liderlik tablosu var orada. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda başlıyor Speed Draw. Tamam, şimdi teneke çizecekmişiz. Teneke mi? Ee, bir dakika. Aklımda bir şey var ama. Hmm. İyi tamam, bir dakika bir şey deneyeyim. Dur dur dur. Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Şu silgiyi şey yapayım da ben şöyle güzel silsin. Şimdi yapacağım şey... Şöyle buruşuk bir şey olmalı. Şöyle nasıl olsa teneke değil mi yani? Şöyle. Hayatımda hiç çizmedim bu arada teneke, o yüzden kafadan sallayacağım. Ee, şöyle yaparsak. Ha, şöyle, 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 şöyle. Teneke oldu ya bu. Olmadı, yok yok dur. Dur dur. Sil sil. Ben şey çizeceğim. Bakın ne çiziyorum. Bakın. Sizce bu ne? Bir dakika yazıyorum.
Water arkadaşlar, su. Ama olmadı, bir dakika. Şuraya yapamadım. Şuraya yazabilirsem. Bu neymiş? Lan. Ha bir de şeymiş işte. What? Ee, yapamadım. Sil şunları. Bir dakika dur. What? Ee. Hmm. Şu an gerçekten kendimi kötü hissetmeye başladım. Neden? Çünkü çizemedim. Yani hayatımda çünkü hiç çizmedim böyle bir şey. Vallahi su şişesi çizmeye çalıştım derken bir dakika bir dakika bir dakika. Ha, şimdi bir dakika şey olması. Şöyle hemen boyayalım şunu. Şu renk boyayacağım. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hemen acele acele yapıyorum şu an. Kusura bakmayın. Hemen, hemen şöyle şurayı da mavi yaptık mı? Tamam. Ben yaptım ya. Speed draw. Tamam bakalım. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Diğerleri nasıl yapmış? Valla teneke çizdim ya. Yani pek teneke olmadı ama çöp işte. Teneke çöp çöp teneke yani. Değil mi? Öyle yani. Yani teneke çöp çöp teneke normalde öyle oluyor derken ah ilk benimki çıktı. Bakın su şişesi ya, belli olmuyor. Su şişesi bak, water yazıyor. Water. Ben kaybettim. Kesinlikle kaybettim. Ee, bu tam olarak ne? Yalnız adam güzel çizmiş. üç yıldız veririm. Herhalde denize atılan çöplerle şey çizmiş. Şöyle fabrika gibi. Yok bir dakika lan. Oğlum siz ne çizmişsiniz ya? Teneke demişler burada. Siz gitmişsiniz ne çizmişsiniz? Gemi memi falan çizmişler. Ha, bu da gemi çizmiş. Lan tenek tekneymiş. Lan ben teneke sandım.
Tekneymiş. Teneke sandım ben. Teneke. Ciddi mi ya? Ya keşke düzgün okusaydım. Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Neyse arkadaşlar beceremedik işte, ne yapalım. Bir dahaki tura göreceğiz. Bir dahaki turda yani on saniye içinde falan başlayacak. Bu arada bu çok kasıyor. Evet tamam. Burada da futbol oynayabileceğimiz bir yer var ve başlıyoruz. Bir dakika, başlıyoruz. Şimdi elma çok kolay. Bir dakika dur. Elma hemen çizelim ki. Öncelikle şöyle yapalım. Şöyle şunu yükselt de bu. Heh. Lan şunu şunu heh, tamam. Şimdi elma çizmek bence gayet kolay. Şöyle şöyle şöyle. Şu alt kısım pek olmadı gibi geldi bana. Biraz daha çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle çizdik mi elmaya benzedi. Eh. Yani bence elma oldu. Ama güzel çizdim bu sefer ha. Ben becerdim ha. Şöyle şöyle boyadık mı? Şurada biraz şey oldu. Şöyle birazcık. Şöyle yaptık mı? Şöyle. Şöyle yaptık mı? Şuradan hemen siyah seçelim. Bence elma oldu. Şöyle biraz yükselttik mi? Hmm. Kenarlarını biraz daha şey böyle. Ee, sildik mi? Yalnız süre azalıyor. Ben hala düzgün bir şekilde çizemedim. İnanabiliyor musunuz? Ama bence bunu beğenirler. Yani beğenmezlerse de bir dahaki tur yani kötü şeyler çizeceğim. Yani umarım beğenirler ve ikinci sırada falan olurum yani. Beğenmeleri iyi olur. Tamam, bence oldu elma. Gayet tatlı bir elma oldu bence ve evet bir dakika. Ve evet. Bakalım. Kim kazanacak? Kim kaybedecek? Şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Şimdi ilk resim olarak böyle bir şey çıktı. iki puan veririm. Yani iyi olmuş. Kötü olmamış. Yani iyi olmuş. Olmuş yani. Bir şekilde olmuş işte elma. Oh my god. Bir dakika, ben buna ben buna valla dört puan veririm çünkü yani şekli pek elmaya benzememiş. Benimki gibi olsaydı, böyle şekli benzeseydi olurdu bence. Ama adam e, bu bal kabağı, kesin bal kabağı ama elma gibi düşünürsek bence gayet iyi çizmiş adam. Bakalım. Bu da iyi sayılır yani. Biraz kiraza benzemiş. Yok, ben buna bir, bir puan vereyim. Evet. Benimki ne zaman çıkacak? Aa, benimki, benimki çıkmadı. Lan bir dakika, ben üçüncü sıradayım. Oley be. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Evet. İşte bu. on tane yıldız biriktirmişim. Bence gayet iyi oldu. Bakalım valla. Kazandık ya. Güzel güzel. Evet, bir dahaki çizeceğimiz şey ay. Benim aklımda aşırı iyi bir şey var ama. Bir dakika. Yapacağım bir dakika. Vallahi arkadaşlar böyle bir şey çizdim. <laughs> Bizim bayrağımızı çizdim. Evet. İşte bu. Yani acaba bunu beğenirler mi ya? Yani Türk olan varsa beğenirler yani. Ya da Türk olmayanlar bile olsa da yani şey öyle belki Türkiye'yi falan bayrağını falan bilenler varsa herhalde beğenirler ya. Bir dakika. Şimdi tur bitmek üzere. Yani yani. beş, dört, üç, iki, bir. Bakalım. Ve evet, speed draw. Bakalım. Hadi bakalım. Oğlum adam ay demiş gitmiş madalya çizmiş lan. Ben buna sıfır puan veriyorum. Adam gitmiş madalya çizmiş. Bu ne lan? Aha benimki. Benimkine, benimkine dört puan falan verin. dört yıldız verin. Ya da olmazsa da üç yıldız verin ya. Umarım bir şeyler verirler. Hmm. Yani beğen, umarım beğenirler. Oo bir dakika, sadece ayı değil dünyayı da çizmiş. Ben buna üç puan veriyorum. Vallahi güzel. Arkadaşlar. Bu ne lan? <laughs> Adam gitmiş balon. <laughs> Neyse iki puan, iki puan verelim, üzmeyelim. iki puan. Oylama bitti. Bir dakika. Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Bir puan. Adam yine sevimli çizmiş, o yüzden bir puan verdim.
Bakalım. Bu ne? He, iki puan veriyorum. Ve kazananlar, lütfen benimki de çıksın. Oo, birinci sıradayım. Aa, işte Türklerin gücü budur. Türklerin gücü budur be. Evet arkadaşlar, bir video, videonun daha sonuna geldik. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın, tamam mı? Ve bay bay arkadaşlar.